Düşecek şimdi. Bak ağrıyor. <laughs> Hangisini?
Sabiha teyze sen şimdi bana fal da bakarsın ha?
Baba. Bak hayvanat
Seçti.
Bakarım yani bir şeyler bakarım
bahçesine.
Seçti bir tanesini.
işte. Ay yok artık anne.
Bak.
Sen ne zamandan beri fal bakıyorsun?
Tutamıyor.
Babana bakıyorum ya.
<laughs> Zor tutuyor.
Yok oğlum ya.
Al al, korkma.
Babacığım.
Sabiha teyze sadece hayvan bakıyor.
Hayvanat bahçesine girme.
Nasıl yani?
Alıyor şöyle bakıyor. Ha, inek var, kuş var, at var, o kadar. Ne yorum var ne başka bir şey var.
Nasıl takacaksın onu oğlum?
En azından ben bakıyorum. Bir şeyler söylüyorum. Sen de bak bakalım becerebilecek misin?
<laughs> Takmak istiyor.
Yok, ben beceremem.
Baba bak.
Şimdi Sabiha teyze e, hayvanları çok seviyor ya, ondan öyle oluyor herhalde.
Sana da Lego alalım.
Özellikle de koyunları.
<laughs>
<laughs>
Kazım.
Ya olmazsa ben bir su içeyim sonra da yavaş yavaş. Suna.
Duydum baba.
Tutamadım. Zor.
Zor, zor, zor. Yardım edin.
Ben geldim. Hoş geldin.
Zor, yardım edin. Çok zor.
Mahmur Bey nerede? Sahibimiz orada mı?
Boncuk konuştu, ben değil.
Bak misafirimiz var.
Zor, çok zor. Yardım et.
Tamam tamam. Takmaya çalışırsa o zaman çekelim.